Merhaba, bugün sizinle crunch yapacağız. Kahvenin yanında çok lezzetli bir şey. Bunun için iki tane malzeme yeterli. 1 çay bardağı bulguru tavamıza alıyoruz. Ve onun kavrulmasını bekliyoruz. Yağ falan dökmeye gerek yok. Arada karıştırıyoruz. Sadece bu kadar.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない。
Bulgurlarımız biraz şişti ve kavruldu. Ocağın altını kapatıyoruz. Ve daha sonra 1 çay bardağı damla çikolatayı üzerine ekleyip karıştırıyoruz.
胸の奥の隙間行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで、悪いところすべて直すから、もう一度
Çikolatalar eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla tabağa parça parça koyuyoruz. İsterseniz hafif soğuyunca oda sıcaklığında yuvarlak da yapabilirsiniz veya şekilli de yapabilirsiniz.
微笑んであなた一人にしないで、キスをして強く抱きしめて、切なくて苦しくてまだ Love is here。
Daha sonra buzdolabında yarım saat 40 dakika kadar bekletiyoruz. Ve kahvenin yanına crunchlarımız hazır. Afiyet olsun.